Ay bugün okula gideceğim. Hoca çok önemli bir duyurum var dedi. Acaba o duyuru ne, çok merak ediyorum. Arkadaşlar videomuza geçmeden önce abone olmayı, like atmayı, bildirimlerimizi açmayı unutmayın. Daha fazla bu tarz videolar için like butonuna abone olun. Hepinizi öpüyoruz. Şimdi videomuza geçebiliriz. Sınıf arkadaşlarım da gidiyor okula. Hemen geçeyim okula. Hocam merhaba.
Ne ya?
Hocam iyi misiniz?
Bir tip ne kızım?
Merhaba.
Normal tipim hocam.
Yani garip olmuşsun.
Güzel mi olmuşum?
Garip garip.
Garip miyim hocam? Saçımı ördüm, ondan size garip gelmiştir. Neyse gideyim oturayım.
Ne?
Merhaba hocam.
Ya Koko oraya ben oturabilir miyim?
Selamünaleyküm hocam.
Teşekkür ederim.
Ecrin, Ecrin kalksana oradan ben.
Çocuklar, bugün size bir şey açıklamam gerekiyor.
Kalkamam.
Evet hocam.
Ya Ecrin kalkma oradan, ama ben oturacağım.
Yarın
Hayır.
dinliyorsunuz değil mi beni?
Dinliyoruz hocam.
Evet hocam.
Evet hocam dinliyoruz.
Arkadaşlar yarın mezuniyet var. Güzel güzel giyinin gelin.
Hocam ne yapacağız?
Ne dans edeceksiniz. İşte eşleşirsiniz biriyle. Kim isterseniz seçin dans edeceksiniz falan yani öyle.
Ama hocam erkeklerin sayısı az.
Kız kıza dans eder birileri. Ne yapayım yani kızım?
Hocam 3 erkek var.
Üçüne üç erkek. İşte anladınız siz. Üç kız üç erkeği kapacak. Kendisi birbiriyle dans eder.
Tamam hocam.
Peki hocam siz ne yapacaksınız hocam?
Ben bilmiyorum ki ya. Ben de dans ederim kendi kendime.
He, anladım hocam. Hocam siz nasıl giyineceksiniz?
Hocam.
Tabii ki takım elbise.
İyi hocam. Biz nasıl giyinelim hocam? Var mı bir giymemizi istemediğiniz bir şey? Yoksa her şey serbest mi hocam?
Yani günlük şeyler giymeyin. Şık olun.
Tamam hocam kolay ver.
Peki hocam tamam.
Kolaydı. Pijama. Pijamasıyla geliyor okula.
Ya ben benlik bir şey.
Yo,
Neyse çocuklar bu kadar da gidebilirsiniz.
Hocam ders
Bay bay.
Gidelim mi? Tamam.
Var hocam.
işlemeyecek miyiz?
Ha, ders
Nazan bir
kantine gidelim hadi.
yok.
şey soracaktım ya.
Efendim Miran.
Yani bu çift olayları falan var ya hani beraber falan yani dans etsek diyorum.
Evet.
Ya hiç boşuna düşünme kardeşim çünkü burada biri var. Nazan bir sonra halledelim falan kıyafetleri de ortak yaparız.
Ne diyorsun sen ya?
Nasıl yani anlamadım.
Sen ne diyorsun?
Bırak kendini seçsin. Sen niye böyle hemen şey yapıyorsun?
Sen ne diyorsun? Bırak kendini seçsin diyorsan tabii ki de beni seçecek. O belli.
Tamam bakalım istiyorsan ama yani çok böyle kendine çok güvenme yani. Neyse.
Allah Allah güvenirsem ne olur?
Neye Nazan?
Bir şey demedim de siz yani benle mi eşleşmek istiyorsunuz anlayamadım yani.
Evet. Gel ya beraber.
Yani.
Belki sizde eşleşmek isteyen kızlar vardır. Bir sordunuz mu yani? Bilemiyorum.
Hiç kimse gelmedi ama yani. Demek ki yok.
Benim için tek eşleşmem gereken kişi sensin.
Miran bir şey soracağım.
<clears throat>
Sonra. Sonra sonra.
Ya niye ya? Şimdi sormam gerek ama.
Yok sonra sonra.
Ya şimdi sorayım işte 2 dakika hazır.
Hayır ya sonra şu an işimiz var. Hayır.
Mirancığım gitsene bak Irmak Hanım bak
Ya ne işiniz var?
Neyse.
seni çağırıyor. Hadi git yanına.
Neyse Nazan istiyorsan hani elbiseyi falan halledebiliriz yani.
Yani bilemedim yani. Irmak sen ne diyecektin?
Ya ben şey diyecektim Miran'a beraber işte şey yapalım mı? Bu mezuniyette dans falan edelim mi diyecektim.
Mira mı? Bence Mike dedi yanlış dediniz.
Hayır Miran diyorum ya.
Yok yok Miran dedi kardeşim bak seni diyor. Hadi. Hadi.
Ben ya ben galiba senin olmayacağım ya.
Yani Mike'la işte eşleşmek isteyen bir kız yoksa o zaman Mike'la ben
Neden ya?
Yok var ya var.
eşleşebilirim.
Ben geçen gördüm biriyle konuşuyordu ama.
Evet evet.
Kim ya? Ben öyle biri görmedim.
Yok yok kimse demiyor.
Ya
Coco ile konuşuyordu.
Kimse demiyor canım.
ben eşleşmek istiyorum Mike'la.
Bak
Sen mi?
Yok.
Evet.
Açıyla çık buradan. Açıyla hayır.
Ya
gel beraber
Açıyla hayır
ne çık ya sen
olalım ya.
de hayır de.
çık.
Ya hayır de hayır de bak hayır de ne olur.
İkinizle de
Dur yanına sana
Ama
eşleşmek isteyen kız var.
yakışmıyor.
Peki Emir'le eşleşmek isteyen biri var mı acaba?
bilmem.
Emir?
Ya yoktur ya.
Hmm. Neyse o zaman ben bir kantine gideyim su içeyim. Çok susadım. Şöyle suyumu alayım. Aha, kiminle eşleşsem acaba ya?
Nazan hamburger vereyim mi?
Yok teşekkür ederim diyetteyim.
Bana verebilirsin.
Yok gerek yok ben yerim.
Nazan bir
Niye?
Sen bilirsin.
gelsene bir şey diyeceğim sana.
Tamam Irmak geleyim.
Ya bak şimdi sen Emir'le eşleş tamam mı mezuniyette?
Heh.
Benle Miran'la eşleşeyim. Nasıl fikir? Bence çok iyi.
Neden?
Ya ben öyle istiyorum işte lütfen ya arkadaşınım hadi kabul et yani.
Ama Emir duyduğuma göre Ecrin'le eşleşmiş.
Emir sen Ecrin'le mi eşleştin?
Hayır.
Hayır ya.
Bak hayır diyor gördün mü?
Ben Mike'la eşleşeceğim.
Mike'la mı? Mike ama Coco da istiyordu bilemedim.
Tamam.
Hayır, ben eşleşeceğim.
Mike bak senin için eşleşmek isteyen Ecrin de çıktı.
Aa bak.
Ya ama
Benim arkadaşınım lütfen tamam mı?
Kızlar siz beni istemiyordunuz hani biz konuşmuştuk.
Bak Coco öldü bir de Ecrin oldu bak.
Biz sen beni istemiyordunuz. Hani biz hayır demiştik sen Emir'i istiyordun.
ya hayır ben istiyorum.
Yo istiyorlar gayet.
Ben Mike'la
Yok öyle.
Karar verdin mi?
Hayır.
Evet, <clears throat> karar verdin mi?
Madem Mike bu kadar kişi istiyor, o zaman ben de Miran'la eşleşeyim yani.
Evet.
Ya Nazan ama yani
Niye?
Çok yanlış bir seçim.
ben sana ne demiştim
Yanlış bir seçim.
Ya tamam susar mısınız ya?
Tam Irmak sen de Emir'le eşleş o zaman. Emir'in zaten eşleştiği biri yokmuş.
Ya ne Emir'i ya?
Evet evet.
Şunun gözlüklerine bak, iğrenç yani.
Aa, öyle denir mi ya?
Ya bunlar kötü
Denir ama
Naz
şeyler biliyorsun zaten ya.
yani ben o kadar günlük arkadaşınım, bir şey istemişim yani.
Ama üzüldü Emir gitti bak.
Nazan bir dakika gelsene. Nazan bir gelsene.
Efendim Mike.
Nereye?
Önemli bir şey söyleyeceğim. Ya Miran kardeşim bir bırak ya.
Heh,
Nazan, Miran ne diyor biliyor musun? Bu şey parti falan balo olayından önce.
ne diyor?
Ne dedi biliyor musun sen hakkında? İşte ben kesinlikle bir böyle bir şey olsa asla Nazan Nur'u seçmem. İşte her şey onun popülerliği için falan.
Gerçekten öyle bir şey mi dedi?
Bunun için ben
Öyle bir şey dediyse o zaman senle eşleşeyim.
yani bence de yani yalan söyleyen bir kişiyle eşleşmen hiç iyi olmaz. Boş ver sen gel benimle eşleş.
İyi tamam, senle eşleşeyim. O zaman senle eşleştim. O zaman yarın görüşürüz.
<laughs> Okey o zaman. Bay bay.
Miran, ben Mike'la eşleştim.
Ee, Neden?
Öyle olması gerekti. Irmak.
Abi o bir şey ne söyledi sana ya?
Irmak.
Ne yapıyorsun
Sen
Efendim?
ya?
Miran'la eşleşebilirsin. Ben Mike'la eşleştim.
Ay ciddi misin?
Tamam.
Ama
Ya çok teşekkür ederim ya cidden.
Nereden ya?
Ne oldu Ecrin?
Senin kadar iyi kalpli kimse olamaz.
Ben eşleşmek istiyorum Mike'la.
Emir boştaymış Ecrin.
Sen Emir'e git al. Allah Allah.
Ama Mike beni istedi. Bilemedim yani.
Seni kim ister ki? Tavşana benziyorsun aynı.
Ay sen neye benziyorsun acaba? Neyse. Ben gidiyorum giyinmeye. Elbise falan. Ne renk giyeceksin Mike?
Sen ne renk giyeceksin ben de onu giyeyim.
Ya ben mavi bir şey giymeyi düşünüyorum.
Tamam o zaman mavi giyerim takım elbise.
Tamam, görüşürüz. Gidip giyinmem lazım. Hızlıca bir şeylere bakmam lazım arkadaşlar. Nasıl oldum Mike? Güzel olmuş muyum?
Çok güzel olmuşsun.
Teşekkür ederim.
Nasıl olmuşum ben?
Sen de çok güzel olmuşsun. Ne kadar çok benziyordu. Bir match olduk böyle birbirimize.
Tam aynısı. Aynı yerden aldık galiba.
Hadi gel gidelim. Neredeydi acaba?
Gel arabama gel.
Ay teşekkür ederim.
Gel götüreyim.
Araban da ne kadar güzelmiş.
Senin için aldım biliyor musun?
Ay çok mutlu oldum. Bu mezuniyet yeri nerede acaba? Aa bak oradalar.
Ya Mike ve Nazan ne alaka?
Merhaba.
Ya Mike'la ben olmalıydım.
Olsaydın o zaman teklifi ben kabul ettim.
Ya ne var ya?
Ya ama ben ona teklif ettim, kabul etmedi ama ya.
Evet, ne olmuş yani?
Neyse ben gidiyorum ya. Ha, wow, ne kadar güzel mezuniyet yeri. O hocamız nerede? Hocam.
Ne oldu?
Hocam nasıl olmuşuz?
Kötü.
Neden hocam?
Hocam nasıl kötü?
Bu ne ya? Çık giyinin dedim.
Hocam bakın size.
Palyaço olun demedim size.
Hocam şık giyindik zaten.
Hocam ben nasıl olmuşum?
Bakayım kötü.
Ya niye hocam ya?
Koko ile Erva pişti olmuş hocam.
Ya o benim geldiğim mağazaya geldi.
Ha ha ha.
Aynısını aldı ya.
Yo.
Ya o
Neyse hadi dans
Yalan söyleme.
gördü, benden aldı.
edelim. Mike gel. Aa, Mike bu çiçek bana mı?
Evet, sana aldım gelirken.
Ay teşekkür ederim. Ne kadar güzel bir çiçek. Hocam şarkı patlatın.
Ne söyleyeyim?
Söyleyin hocam bir şey, dans ediyoruz biz.
Gerçekten hocam ya.
Ne söyleyeyim kızım, bilmiyorum ben şarkı.
İşte bir şarkısın sen.
O ne ya?
Hocam biliyor musun? Ömür boyu sürecek.
İlk senden duydum, bir saniye bakayım.
<laughs> Bir şarkısın sen. Bilmiyor musunuz hocam?
Hocam yatıya yani.
Allah Allah. Hocam Nazan Nur'un sesi bir başka ya. Maşallah.
Ya Koku gitsene yanımızdan ya.
Aferin.
Ya ben de sizinle dans edeyim.
Koko hakikaten git ya.
Edemezsin. Edemezsin. Gider misin?
Ya nasıl edemem? Bir kere sen
Hocam Koko'yu alır
Koko çıkar mısın?
kadar.
mısınız?
Ya hocam ben de dans etmek
Koko.
Kalkmıyoruz.
istiyorum.
Hocam Koko'yu alın.
Koko buraya gel.
Ya hocam ama ya.
Sus.
Hocam ne zaman bitecek bu mezuniyet?
Hocam
Niye, ne oldu ki?
Şey yok hocam.
Hazır mıyız?
Hazırız hocam.
Evet hocam.
Yeter artık naza çekme. Kendini bana bir teslim etme. Senin o güzel yüzü hürmetine amadeyim emre. Yeter artık naza çekme.
Oo.
Kendini bana bir teslim etme.
Hocam Miran niye dans etmiyor? Ayıp değil mi?
Evet.
Bilmiyorum ki.
Hocam o kadar da kız var.
İstemiyorum hocam.
Allah Allah. Niye etmiyor ya?
Irmak sana Miran'ı verdim o kadar. Niye dans etmiyorsun?
Hocam ne zaman bitecek ya bu şey? Gidebiliyor muyuz hocam?
Ya
İyi Cemal'cim sen git diyorsun.
dans etmiyor ki benimle. Ya Miran nereye gidiyorsun?
Oğlum bir dur ya.
Dans edeceğiz daha ya.
Yani dans ya.
Ya bak herkes dans ediyor. Bizim de etmemiz gerekmiyor mu sence?
Geç hadi geç.
Hocam çok güzel mezuniyetti. Teşekkür ederiz hocam.
Ne demek ne ailenize bunun parasını vereceğim ha, haberiniz olsun. Yani vereceğim parasını bana IBAN'dan yollasınlar.
Umarım videomuzu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Beğendiyseniz like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Daha fazla bu tarz videoların devam için like butonuna abone olun. Hepinizi öpüyoruz. Hoşçakalın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bye bye. Bye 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 bye.